Merhaba. Tasmalar.
Video mu çekiyorsun? Konuşuyor musun?
Merhaba. Bugün Anadolu Ajansı'ndayız ve Medya Teknolojileri Hackathon'undayız.
Ne kadar süremiz var? Neden buradayız? Ne yapıyoruz?
İşte yarışmaya geldik.
Tamam, yarışma konusu ne?
Daha ne kadar detaylandırayım. Şu an süremiz şurada yazıyor. Ama ben biraz daha önce başlatacaktım ama unutmuşum. Normalde ben denize geldim.
Evet, tamam. Bir artı bir artı vermiyorum.
2 gün buradaydım. Ama çekmemişim. Hep unutuyorum. Ne yapayım? Bu yarışmada istikrarlı bir şekilde çekeceğim. Buna inanıyorum.
Evet, bekliyoruz.
Evet.
Hiç inanmadım ama.
Biraz alanımı boşaltmam lazım. Çünkü eskiden çektiklerim ve yüklemediklerim duruyor daha. Onları biraz... Evet ya, garip garip tasmalar takıyorum. Hediyelerimizi yemekten sonra göstereceğim. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Bize birkaç hediye verdiler. Bunları göstereceğim. Bir çanta yine. Ve içinde neler var? Tabii ki termos. <laughs> Artık sponsorlu termostan bıkan zayıf. Böyle. Da böyle.
Bir daha okuyalım.
Evet, kullanırım yani. Teşekkürler. Sonra yarışmanın sponsoru Turkcell olduğu için kodları göstermem şöyle fiziği, Lifebox ve TV Plus üyeliği. Sanırım 2-3 ay. Sweatshirt'ümüz var. Bunu herkes giyiyor ama ben giymedim.
Spotify.
Sweatshirt'ümü çok seviyorum. Bunu da o kadar beğenmedim. Beğensem giyerim.
Spotify yazar.
Sonra bir de
Yerli ve
tişört var mı? Aynı tişörtü. Kendisi sticker vardı da.
Değil. Bir kere arıyoruz çok her şey.
Şöyle bir. Şu yazı çok tatlı değil mi? Şu da çok hoşuma gitti mesela.
Artı.
Şu. Yakınlaştırmıyorum ama hesap yazıyor.
Böyle. Teşekkür ederim. Önce sen. Özel şeyler konuşma.
Bunlardan
Video çekiyorum.
güzel şeyler konuşmuyorum.
Özel özel.
Ha, özel. Güzel ama.
Şimdi bu yarışma aslında 25 gün önce başladı. Sadece son 2 günü burada. 3 günü. 2 günü. Burada 48 saat. Evet. O yüzden yapacak çok bir şeyimiz yok yani. Sunum var. Ben şimdi sunumu hazırlıyorum. Sunuma çalışacağız ve boş yapacağız.
Önemli.
Tatlı ziyafete. Evet, Talha da geldi. Hediyeleri beğendin mi Talha?
Hı.
Niye beğenmedin? Ne olabilirdi mesela? Bence artık farklı bir şeyler olsun yani. Sweatshirt, tişört ya. Bak bunlar farklı, bunlar güzel. Ama ben hiçbirini kullanmıyorum.
Neyi güzel bunun?
Lifebox kullanırım belki.
Ha, kupon mu bu?
Bu 3 aylık.
Bana ne ya? YouTube yok mu?
Değil mi işte?
Vallahi arkadaşlar.
Ben tatlımı yiyemedim. Talha'ya bırakacağım.
Şimdi ne güzel olur.
Ve iyi bir arkadaşım.
Sonuçta bir medya. Bize verdikleri şey bu. 5 şey koy. Bu ne ya? Bu mu? Bir tane çocuk var ya şey diyor. Bu ne ya? Bunu koy. Ya bu ne ya? Bu mu? Arkadaşlar benim sosyal anksiyetem tuttu şu an, o yüzden ben gidiyorum. Konuşacak bir şey bulamıyorum. Baklava nasıl yenir bilir misin? Yeah. Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin. Baklavanın... <laughs> Arkadaşlar size o zaman bir hikaye anlatayım.
Telif yiyorum.
Kızılay'ın müdürü, Sırma'nın müdürü, bir de Beypazarı'nın müdürü bir restorana gitmişler.
Yine geldi o hikaye.
Garson gelmiş işte. Demiş ki, Sırma'nın sahibi demiş ki ben bir sırma soda alayım demiş. Sonra tamam demiş. Kızılay'ın müdürüne sormuş ne alırsınız efendim demiş. O da demiş ki ben de bir Kızılay soda alayım demiş.
Evet.
Sonra Beypazarı'nın müdürüne sormuş. Beypazarı'nın müdürü de düşünmüş düşünmüş. Sonra demiş ki ben de bir su alayım demiş.
Aa, neden?
Aa.
Aynen böyle sormuş garson.
Aa.
Demiş ki yani neden? Diğer
Diğer hepsi soda istedi. Sen niye su istedin?
hikayeyi unuttum.
Siz su herkes soda istemeyince biraz karıştı bu arada.
He. Hayır, ben herkes su isteyince ben de bir su isteyeyim dedim.
Vallahi karıştı.
Hayır, doğru söylemişti ya.
Araya girip durdunuz.
Şöyle şöyle bir dakika, şöyle şöyle, hayır hayır.
Hayır.
Vallahi doğru değil. Ya.
Teşekkürler bu hikaye.
Sema Crocs'larını da çektin mi?
Hayır.
Çek.
Ben çünkü biliyorsun kamerayı ne zaman kapatırsam en komik şeyler o zaman yaşanıyor.
Doğru bu arada.
Arkadaşlar şu an gizlice Anadolu Ajansı'nın bazı bölümlerine giriyoruz. Güvenlik, yakışıklı güvenlik inşallah bizi yakalamaz.
Çorba saati. Böyle bir defter aldım. Tatlış bence.
Tesla 2.2 milyon aracını geri çağırdı. Son dakika.
Ve şurada başta ve sonda olmak üzere iki tane gergi grubu bulunur kollarda. Tamam mı?
Tamam.
Bu gergi...
Evet arkadaşlar, karşınızda Tips and Tricks isimli bir kaş kalemi. Şu an bununla birlikte bu kaşlardaki boşlukları dolduruyoruz.
Sabitlemek için.
Aynı şey değil mi?
Ya sen konuşman yasak.
Pardon.
Ne kadar güzel sabitledi.
Bakım saati.
Nivea kokusu var bunda ya. Ne bunun markası?
La Roche-Posay.
Ne?
La Roche-Posay.
La Roche-Posay.
OnlyFans mısın?
Çok pahalı bir marka adına benziyor.
Fransız markası.
Evet.
Evet. Oturmuşuz kendimize. Neyse.
Mentörlere sunum yaptıktan sonra değerlendirme yapıyoruz. Tek bulduğumuz alan burası.
Sema yerde oturuyor gibi gözüküyor lan.
Geçiyor.
Ve buradaki her Pokemon kendi ait bir görev var.
Aslında bayağı şey oldu.
Mesela bu yumurta veriyor sana.
Mentörlere sunum yaptık.
Bu gidiyor bir şeydir, taş, yani taş alıyor.
Bayağı sunum yaptık. Bir saat sürdü. Aslında öyle sürmemesi gerekiyordu ama biraz yorumladılar falan.
Ya da su eşya üretmene yardımcı oluyor sana.
Ve daha sonrasında tekrar sunum yaptık.
Eşya üretmene. İşte mesela şu bunlar var.
Sonra kendi aramızda tartıştık.
Yine eşya üretmene yardımcı oluyor.
Anca oturabildik tekrardan ve şimdi de Anadolu Ajansı'nın genel müdürü bizim masalarımızı tek tek gezip projelerimizi dinlemek istiyormuş.
Aynı zamanda sana sürekli şey veriyor. Büyü yardımcı oluyor. İkincisi var ateş üfleyebildiği için ateş üflüyor.
O yüzden onu bekliyoruz.
Su ya öğretiyor.
Ama şu an biz ne yapıyoruz? Oyun.
Amaç yani karakterinin bak level var mesela. Karakterini geliştirmek, pallarını geliştirmek.
Yemeklerimiz geldi.
Ketçap nerede ya?
İyi yavrum.
Duyduğunuz gibi evet, Taha birinci sırayı çekti ama aslında bu bizim sıralamamız. Sunun sıralaması değildi. Bizim sıralamamızı çekti. Biz birinciyiz. Teşekkür ederiz bizden için.
Evet Taha Bey, bugün hakkında neler düşünüyorsunuz?
Pek bir şey düşünmüyorum.
Ne yani, hiç yorum yapmayacak mısınız?
Sok ağzıma sok. Aa.
İnsan kaynağının yetersiz olması.
İç Haberler Müdürlüğü'nde muhabir olarak görev aldığınızı varsayın.
Algoritma geliştirdik hızlı işlemler kategorisine. Tek
Selam. Uzun zamandır çekemedim. Biz sunumumuzu yaptık. Çünkü ilk sunduk. <laughs> Ve 2 saattir yatıyoruz. Hiçbir şey yapmadık. Yemek falan yedik. Öyle boş boş yattık. Ve 10 dakika sonra da açıklanacakmış.
Çok yorgunum. Sen?
Ben de ama uyumadım. Çünkü uyuyup uyanınca daha kötü oluyor.
Evet, şu an malım ben. Yemin ederim.
Neler düşünüyorsun?
Ne olsa şey yapmam. Şaşırmam.
Aa, ben de. Yani bence çok iyi.
Bakacağız.
Her zaman gibi çok iyiydi ama o yüzden emin değilim.
Bakacağız, göreceğiz.
Olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Kart almayacağız.
Benim kimliğimi verdiler mi lan bu yakışıklı güvenlik?
Maalesef derece alamadık. Ama olsun.
Verdi.
Kahve içmeye geldik ve bir şey fark ettik. Tüm yenilgilerden sonra kahve içmeye. <laughs>
Evet.
Ben mutluyum açıkçası. Peki koyacak yer bulamıyorum şu an.
Güzel bir etkinlikti de
Çok üzülmedim. Evet, güzeldi. Yani organizasyon ekibi falan çok güzeldi. Hepsine teşekkür ediyoruz. Saat 9.30'u bekliyorum. Balıkesir'e döneceğim tekrar. Ben videoyu Balıkesir'de başlatmayı unuttum.
uzun bir yolculuk.
Bunu fark ettim sonradan. Ve unutabiliyorum arada işte.
Gittiğinde yarın sabah olduğunda yeni gidiyormuş gibi yap.
Aslında ben birkaç yarışmada daha video çektim. Ama başı ve sonu olmadığı için <laughs> eklememiştim. Belki onları Reels yapabilirim. Reels değil neydi? Short.
Şu an.
Short yapabilirim.
O zaman videoyu beğendiyseniz
Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.
beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Bana sormak istediklerinizi yorumlara veya yoruma sabitlediğim Linktree hesabımda, Linktree adresimden herhangi bir hesabıma yazabilirsiniz. Fazlasıyla yardımcı oluyorum her konuda. Kendim vize alamamış olsam da <laughs> 10 kişiye vize aldırdım.
<laughs> Terzi söküğünü dikemezmiş.
Evet, öyle oldu biraz. Başka bir etkinlikte ya da eğlencede, tatilde, anıda görüşmek üzere. Size bay bay yapın.
Evet.
Sözleşmeleri okuyun.
<laughs>